Türkiye'de bir tartışma var. Tutuklayın, serbest bırakın tartışması. Erdoğan talimat veriyor. Bunu tutuklayın diyor. Kılıçdaroğlu da talimat veriyor. Demirtaş'la Kavala'nın serbest kalmasını istiyorsanız yanımıza gelin diyor. Ya böyle iktidar da olmaz, böyle muhalefet de olmaz. İktidarın görevi tutuklamak da değildir, salıvermek de değildir. Ben Cumhurbaşkanı seçilirsem, Memleket Partisi iktidar olursa biz kimseyi ne tutuklayın diye talimat vereceğiz, ne serbest bırakın diye talimat vereceğiz. Biz bağımsız bir yargı düzeni kuracağız. Bağımsız bir yargı düzeni. Bu mahkemelerin işidir. Ya böyle bir şey olabilir mi? Tutuklayın diye de talimat veremezsiniz. Yargılayın diye de talimat veremezsiniz.